Merhabalar arkadaşlar. Balkondaki P V C kapımızın kilidi bozuldu. Fakat ee, şöyle anlatayım. Şu çalışmıyor. Yani aslında anahtar çalışıyor. Fakat şunu geri çekmiyor. Şunu geri çekmiyor. Şimdi biz e, önce bunu sökmeyi ben tarif edeyim. Çünkü sökerken video çekmek aklımıza gelmedi. Böyle bir problemle karşılaştığımız zaman kapının dışına çıkacağız ve e, menteşeleri birbirinden ayıracağız. Menteşelerde birer tane pim var. Bu pimleri tersten kendi kalınlığında bir tane çiviyle yahut da biraz daha kalın malzemeyle, demirle alttan çakıldığında bu pimler çıkacaktır. Menteşeler ayrıldığında kapıyı alabilirsiniz. Ee, bazen dışarı çıkmak mümkün olmayabiliyor. Katlı binalarda e, pencere olamayabiliyor balkonlarda. O zaman dışarı çıkmanın yolu biraz daha zor ama mümkün. Nasıl dışarı çıkacağız? Kapı göbeğindeki, yani kapının ortasındaki P V C malzemeyi sökeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Kenar çıtalarını şöyle bir düz uçlu tornavidayla açacağız. Oraları açtığımız zaman kapı göbeği gelecektir. Dışarıya çıkıldığı zaman da menteşeleri birbirinden ayırdığımız zaman kapıyı alacağız. Kapıyı aldıktan sonra bu, bu malzeme şuralardan şuralardan vidalıdır. Üzerindeki yıldız vidaları tornavidayla yahut da şarjlı matkapla sökeceğiz ve şu anahtarı elimize alacağız. Tabii şunu çıkarmak için göbeğe çıkarmamız lazım. Bunu çıkarmamız lazım. Ee, ön tarafta, kapının ön tarafındaki kolları aşağıdan yukarıdan vidalıdır. Onları çıkaracağız. Ondan sonra şu göbeği almak için şurada bir vidası var. Onu alacağız. Göbeğe de aldığımız zaman buradan şu parçayı elimize almış olacağız. Şimdi bu parçanın tamirini yapacağız eğer mümkünse. Yani bu parça neden gelmiyor elimize? Şöyle tork uçlu vidalar var elimizde. Tork uçlu. Şurada, şurada, şurada ben daha önce söktüm. Ve şurada tork uçlu vidalarımız var. Bir tane de şurada kaldı. Onu şöyle tork alyanla, varsa şarjlı matkapların takımlarında bulunur. Şununla sökeceğiz. Şimdi bunu söktükten sonra bir tane de şurada var. Bir tork da burada var. Bunu da söktüğümüz zaman bu bize gelecektir böyle. Evet.
Bizim problemimiz şu parça çalışmıyor. Bu parça neden çalışmıyor? Deneyelim. Şöyle. Evet. Problem burada arkadaşlar. Şöyle. Problem burada. Bu parça kırılmış. Bu parça böyle kırılmış. Kırıldığı için bunun düzeni sanırım şu şekilde. Evet, arkada dişler var. Şu şekilde. Evet. Bu parça buradan kırıldığı için bu döndüğü zaman, evet, döndüğü zaman burayı açması lazım. Yani bunu geri çekmesi lazım. O yüzden döndüğü zaman böyle gelip geri çekemiyor. Dolayısıyla bizim parçamız kırılmış. Mümkünse bu parçadan bulacağız. Mümkün değilse bunu komple satılıyor, satıyorlar genelde. Ama biz komple satın almayacağız. Biraz pahalı malzeme. O yüzden ee, ben bunu hurdacılardan bakacağım, kontrol edeceğim. Eğer bulabilirsek yenisini takacağız bu parçanın. Eğer bu parça uymazsa bunu, yani şu parçayı bulup şu şekilde şunu komple almamıza gerek yok. Bu parça buradan ayrılır değerli dostlar. Bu parça buradan ayrılır. Onun için mümkün mertebe milli servet sıfır almak değil de böyle hurdacılarda yahut P V C'cilerde ellerinde bulunur. Gidip rica ederseniz yardımcı olurlar. Genelde şu kırılıyor buradan ya da buradaki dişlerde hasar oluyor ya da elimizdeki bu parça kırılabiliyor. O yüzden bu parçayı bulacağız. Önce buna bakacağız. Bulamazsak komple bunu bulacağız. Daha bulamazsak tamamını bulacağız ve yenileyeceğiz.